Merhaba, Çanakkale Rehberlik ve Araştırma Merkezi YouTube kanalına hoş geldin. Dinliyorum, cevaplıyorum çalışması için hazır mısın? Şimdi sana Ormanların Faydaları isimli listeleme metnini okuyacağım. Beni dikkatlice dinlemelisin. Çünkü bu metinle ilgili bazı sorular soracağım ve sen de bu sorulara cevap vereceksin. Eğer istersen şimdi videoyu durdurup metni kendin okuyabilirsin. Hadi bakalım, hazır mısın? Ormanların faydaları. Ormanlar içinde ağaçların, hayvanların, çeşitli bitkilerin yaşadığı yerdir. Ormanların birçok faydası vardır. Bunlar: bir. Ormanlar havayı temizler. iki. Çevremizi güzelleştirir. üç. Ağaçlardan mobilya yaparız. dört. Ağaçlardan ve bitkilerden ilaç yapımında kullanılan maddeler elde ederiz. beş. Ormanlar aynı zamanda dinlenme alanlarıdır. Ormanlarda piknik yapabiliriz. Ormanların içindeki otellerde dinlenebiliriz. altı. Ormanlar toprağın kaymasını da önler. Sonuç olarak ormanların birçok faydası vardır. Ormanları korumalıyız. Şimdi hemen sorularımıza geçiyoruz. bir. İçinde ağaçların, hayvanların, çeşitli bitkilerin yaşadığı yere ne denir? Tarla, bahçe, orman. Aferin sana. İçinde ağaçların, hayvanların ve çeşitli bitkilerin yaşadığı yere orman denir. Aferin. İkinci de şimdi ormanların faydalarındaki olanları seçmeye çalışacağız. Hemen okuyorum soruyu. Aşağıdaki cümlelerden hangileri ormanların faydalarındandır? Ormanlar havayı temizler, çevremizi güzelleştirir, içine evler yaparız, ağaçlardan mobilya yaparız, ormanlar toprak, toprak kaymasını önler, ağaçlara tırmanmaya yarar, ağaç ve bitkilerden ilaç yaparız, ormanlarda piknik yapabiliriz. Aferin sana. Şimdi beraber tek tek gidelim. Ormanlar havayı temizler miydi? Evet, aferin sana. Ormanlar havayı temizler. İşaretliyorum hemen. Çevremizi güzelleştirir. Evet, ormanlar çevremizi güzelleştirir. İçine evler yaparız. Hı hı. İçine evler yapmayız. Metnimizde bundan bahsetmiyor. Ağaçlardan mobilya yaparız. Evet, ağaçlardan mobilya yaparız. Ormanlar toprak kaymasını önler.
Evet, ormanlar toprak kaymasını önler. Ağaçlara tırmanmaya yarar. Hı hı. Metnimizde ağaçlara tırmanmaya yarar gibi bir fayda söylememişti. Ağaç ve bitkilerden ilaç yaparız. Evet, ağaç ve bitkilerden ilaç yaparız. Ormanlarda piknik yapabiliriz. Evet, ormanlarda piknik yapabiliriz. Metnimizde bundan bahsediyordu. Üçüncü sorumuz, ormanda nerede dinleniriz? Banklarda, çimlerde, otelde. Evet, metnimize göre ormanda, otelde dinlenebiliriz. Sen şimdi bana şunu diyebilirsin. Banklarda da dinlenebiliriz, çimlerde de dinlenebiliriz. Öğretmenim otelde de dinlenebiliriz. Ama önemli olan metnimizde nerede bahsettiği. Dördüncü sorumuz, ormanları neden korumalıyız? Bununla ilgili istiyorsan sen şimdi bu videonun altına yorum olarak buraya yazabilirsin. Metne bağlı da kalabilirsin. Metinden ayrı olarak senin aklına gelenleri de buraya yazabilirsin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.